Merhaba gençler, bugün Phasmophobia oynayacağız. Ama ondan önce o oyunla ilgili bir sorunun çözümünü sizinle paylaşmak istiyorum. Oyunun sizden istediği bütün ayarlamaları yaptınız ve oyun sizi duyabiliyor. Tamam, güzel. Fakat oyun içerisinde arkadaşlarınızla konuşamıyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken ufak bir şey var. Onu size gösterip hemen oyuna geri döneceğiz. Steam'inizde Phasmophobia sağ tıklayın ve özellikler deyin. Açılan penceredeki betalar seçeneğine tıklayın. Yüksek ihtimalle sizde herhangi bir beta seçili olmayacaktır. Aşağıdaki beta unstable build'i seçerek pencereyi kapatın. Bunu yaptıktan sonra yaklaşık kırk megabaytlık bir indirme yapacaktır. İndirmeden sonra sorun büyük ihtimalle çözülecektir. Şimdi oyun videomuza geri dönelim. Alo. Oha.
Tamam.
Çok yıkıkça geliyor yalnız ha. Ben bir tek tamamı duyuyorum sende.
Evet.
Evet komutanım. Hadi gidelim.
Şimdi Dana Jackson. Donna Jackson. Yıkığımızın... Ama nereye gidiyorsun oğlum? Bir dursana. Okuyalım şurayı.
Ya bir dur amına sapladığım dur. Şimdi termometre lazım, ben alıyorum.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Ya oğlum.
Termo tamam. Ya bu ne?
<laughs> Abi şöyle düzgünce oynayabilir miyiz?
Yapmayın yapmayın.
Teşekkürler.
Tamam.
Termo tamam, başka smudge sticks'imiz yok. Dirty water.
Bak burada
Heh, muslukları kontrol edeceğiz.
Bunun fotoğrafını çekeceğiz.
Fotoğrafını çekeceğiz.
on Celsius altına termometre ile şey yapmamız gerekiyor. Deteklememiz gerekiyor. O iş sende kuzen.
Okey.
Dirty Water'ın fotoğrafını ben çekerim bu arada.
Abi bu map fena bu arada ya. Bu map fena bu arada.
Dirty fotoğrafını ben çekerim.
Ee, yanıt verecekmiş bize sözde. İsmini söylememiz lazım. Donna, Dana, Donna Jackson. Donna.
Donna.
Bu arada bunu
Şey,
Aa bir dakika.
kanka çalıştırıp yere atabiliyoruz.
flashlight'ımı da alıyorum.
Bak bunu çalıştırıp yere atabiliyoruz bak böyle.
Ne kanka? Ne sikine yarayacak o?
Hmm, okey.
Konuşabiliyorsun kanka elinde olmadığı sürece yine.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu anda kızıyorsa eğer bir problemdir abi bu. Bilginiz olsun. Şu defteri de alayım ben. Ya.
Deminkinde de öyle yazıyordu.
Ha öyle. Şu mor ışıkta şeyi kim alacak?
Abi Ghost tabii ki kızacak amına koyayım. Ne olmasını bekliyorsun?
Elon olma, yalnız olmamızı istemiyor değil mi? Tamam.
Şu son üç tane kaldı. Kim ne alıyor şimdi? Paylaşalım bunları.
Flashlight'la termo aldım ben.
Ben aldım kanka.
Hayır hayır, şu üçü şu üçü son.
Ben şeyi aldım. E M F reader aldım.
Hepinizde üç tane mi var lan?
Bende üç tane var.
Yo, termo ve flashlight var bende.
Tamam.
Kamerayı alayım ben.
Bende de f- e, şeyle. Tamam, ben de mor ışığı alıyorum. Tamam, okey. İyiyiz şu an. Aa gerçi
Mor ışığı sonradan da alabiliriz kanka.
Hadi yürüyün.
Mor ışığı sonradan alabiliriz. Sal onu.
Bence hepsini almayalım oğlum. Bak gidecek bak.
Önce bir önce bir Ghost bize bir şey yapsın. Şeyi göstersin.
ne göstersin kanka?
İşaret göstersin, ondan sonra alalım. Şunu şunu al, yere atacağız zaten orada şunu. O E M F'in olduğu odaya atıyoruz kanka bu kitabı.
Tamam, E M F'i bul.
Üstüne bir şeyler yazıyor.
Siz böyle laglı gidiyorsunuz ha bende. Minik minik.
Bende de.
Ha.
Bu beta'dan dolayı büyük ihtimalle ama en
Benim daha
Bende laglı değilsiniz.
azından
stabildi lan.
Anlamadım.
konuşabiliyoruz en azından beta'dan dolayı.
Bende laglı değilsiniz.
Bir, bir sorunu hallettik, diğer yarrağı yedi.
İsmi neydi? Donna?
Donna Jackson.
Jackson.
E M, E M F nesi kimse bulsana onu.
Michael Jackson.
<laughs> Ya. Kuzen neredesin kuzen?
Donna Jackson, are you here?
Tamam.
Geliyorum geliyorum, arkanızdayım, tamam.
Donna Jackson, are you here?
Oğlum çok iyi lan.
Çok iyi harbiden ha.
Donna Jackson.
Kilitli mi lan orası?
Kapı kilitli lan kanka.
Kuzen yalnız kalma, tamam.
Oo, dur. Üst, üst odaya çıkalım gelin.
Sıkıntı yok, dualarım benimle. Tamam.
Adult.
Evet.
Adult.
Üst kata çıkıyorum hafiften, tamam.
Girişi kapatıyorum.
Donna Jackson. Are you dead? Donna Jackson.
Kapatamadım ama.
Donna Jackson.
Sus, rahatsız etme kadını ya. Beyler burada altı dereceye kadar düştü.
Tamam, taglemiş olduk altı derece.
Ha siktir. Donna Jackson.
Oğlum yok mu bu şeyin ya?
You're gay.
Kitabı koyup gideceğim abi.
Michael Jackson.
Tam şurada bak. Şurada.
Donna Jackson, are you here?
Burası beş derece.
Oradan ittirmeye devam edelim. Gel gel.
Donna Jackson, can you answer?
Gel kanka, al onu gel.
Tam burası. üçe düştü.
üç mü?
Neresi kanka tam üçe düşen yer? Donna Jackson, are you here?
Burada da, burada da üç.
Şu merdivenin altı.
Bir üst katta olabilir kanka.
Blokluyorsun.
Üst kat olabilir.
dört derece, bir derece.
Tamam geçelim abi.
Gelin üst kata gelin.
dört bir mi? Neresi ya o? Gel gel. Burada kaç?
sıfır dereceyi gördü bura.
Donna Jackson. Donna Jackson, can you answer?
Burada kemik var yalnız. Ne alaka ya? Kemik var burada.
Are you dead? How old are you?
Açık değil kanka bu bu arada. Açık değil.
Bura beyler. Olay yeri burası. Üste gelin. sıfır derece sabit burası.
Tamam.
Aa, bir şey, nefesimiz şey kanka. Freezing bilmem ne. Onu işaretleyeceğiz. Donna Jackson, are you here?
Kanka bir şeyle etrafa baksana ya. Kaç tik olacak?
Derece düzeldi bu arada.
Donna Jackson.
Şu E M F'i bir kullanın bakayım ya.
Şu an açık kanka yemem.
Donna Jackson, you little slut.
Cevap verirdi kanka benim şu şeye, Ghost Spirit Box'a cevap verirdi. Şimdi bu arada ağzımızdan soğuk buharlar çıkıyor.
Aynen.
Eksi beş.
Aynen.
Tam burası eksi beş.
Donna Jackson.
Kanka gel bir şuraya da baksana aynen.
Burada yok kanka. Gelin. Donna Jackson.
Eksi altı oldu burada bak burada. Tam durduğum
Ee, bir tuvalete
Nerede?
yer eksi.
gelsenize beyler. Bu kirli sayılıyor mu? Bir gelsenize tuvalete.
Bir saniye.
Burası eksi sekiz.
Donna Jackson. Can you hear?
Bir baksanıza buraya. Fotoğrafını çekmem gerekiyor ya. Bu kirli mi sayılıyor şimdi?
Hayır kanka, lavaboyu çekeceksin. Şu lavaboyu. Ama şu an bu kirli değil.
Tamam çekilin.
Ghost kirletiyor galiba.
Hmm.
Donna Jackson. Gelsenize bir aşağıda.
Bu pıs diye bir şey oluyor.
Donna Jackson.
O.
E, E M F beş, E M F dört, E M F dört burası. beş oldu, beş oldu, beş oldu.
Eksi on derece.
Çekme fotoğraf, harcama. beş tane hakkımız var. Tam burası. Kamerayı koy. Kamerayı yere koy.
Defter var kanka, defter var. Defteri koyacağım.
Tamam, defteri koy yere.
Şuraya kamerayı yerleştireyim mi?
Yerleştirsene kanka kamerayı. Donna Jackson.
Koydum defteri oraya.
Donna Jackson, can you hear? Are you dead?
Kuzen açtın mı kamerayı?
Tam burası kanka.
Açık.
Geri dönelim mi? Ne yapalım?
Eksi on bir derece şu an burası.
Donna Jackson. Aşağı tam bir dönelim kanka. Gelin. Gel gel. Gel.
Gel takip et.
Eksi on bire çıktı bura.
Tamam, safe'iz.
Ha.
<laughs>
Sanity'lerimiz kaça düşmüş? altmış yedi altmış sekiz.
Kanka ne zaman basmam gerekiyor bu şeye? Fotoğraf çekmek için.
Kanka yaratık çıktığı zaman basman gerekiyor.
Ha.
E gerçi öyle bir şeyimiz var mı? Ghost using smudge sticks. Öyle bir görevimiz yok aslında.
Olsun yani.
Çekebilirsin ya.
Dirty Water'ı çekmem gerekiyor sadece sink'teki.
Şimdi hangimizde diğer termometre ışığı? Ben diğer şeyi yerde bıraktım değil mi? Tamam. Cevap vermiyor kanka yani Spirit Box değil.
Te-
Şimdi J'ye tamam J'ye gelin kanka.
termoyu koyacağım geri.
Evet.
Oradan Evidence'dan Freezing Freezing Temperatures.
Tamam. Başka var mı?
Sonra E M F level beşi seçin.
Tamam.
Ghost Orb, Ghost Writing, yani Ghost Writing'e gidip bakalım sonrasında.
Şu mor şey kimde ya?
Nereye attın kanka kitabı? Ben de ben de.
Al. Yok burada, burada. Aldım. Kanka hemen şeyin yanında.
Ha aldın mı? Sen değilmiş lan.
Yo yerdeydi, aldım kanka.
Tamam kanka gelin o kitaba bakalım.
Kitabı
Şey yazmış.
Bana atsana, bende şu an flashlight var bir tek.
kitabı şeyin yanına attım, kameranın hemen yanında.
Şu an beş dakika oldu bu arada, saldıracak.
Tamam, let's do this shit then. Kanka ben elimde fotoğrafla geziyorum. Kuzen sen de morla takıl.
Tamam. Kanka etrafa bak morla içeri girip.
Benim mor ışığa flashlight tutmayın. Çalış.
Yukarı çıkalım.
Fark etmiyor oğlum, şeyleri görüyorum.
Yukarı çıkalım.
Yukarı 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 gelin. Yukarı gel. Berk. Yukarıda gösterdiği şey. Donna Jackson. Missus Jackson, are you here?
Beyler bir tuvalete gelsenize şuradaki. Hemen. Bu kirli sayılıyor ama çekeyim mi?
Berk nerede kanka? Berk.
Yanımızda oğlum adam, görmüyor musun?
Ha.
Bu kirli mi?
Kanka.
Ha?
Daha suyu açmamışsın ki.
Açmaya çalış.
Suyu açmamız mı lazım, anlamadım.
Salın kanka, tamam diğerine gidelim. Gelin gelin gelin.
Neyse.
Temiz bu.
Burada balta var beyler. Balta kullanan kim?
Şu şeye bakalım kanka, gelin. Kitaba bakalım. Kitabı nereye attın?
Tamam gel göstereyim yerini. Şu hemen şeyin yanındaydı. Ha bak. Burada burada. Kitapta yazı yok kanka.
Tamam. Donna Jackson. Etrafta şey görebiliyor musun kanka? Elizi.
Donna Jackson.
Henüz göremedim.
Bu yerdeki radyoyu alsana kanka, attığın yerde.
Donna Jackson. Gelsenize bir en üst kata çıkalım. Birimizi kaybedebiliriz ama zaten iki tane evidence'ımız var kanka.
Kimse ölmeyecek genç.
Donna Jackson. Donna Jackson, you're bitch. Donna Jackson, are you here?
Parmak izi falan yok ya.
O kapılarda falan oluyordu genelde.
Tamam kanka, aşağı inelim. Gelin aşağı inelim.
Ben zaman kapıda buldum bir tane el. Geçen oyun.
Donna Jackson. Lan gel lan artık. Gelin Ghost Orb bakacağız artık, yapacak bir şey yok. Hala kamera burada mı bizim koyduğumuz?
O E M P ile ara kanka.
Aldım kamerayı.
E M P ile arasana be. E M F'le.
Tamam, şu an odalara bakacağım. Gelin abi, takip edin beni. Burada yok. Şuraya geleyim. Donna Jackson. Yere biri bir şey mi attı?
Hayır. Ee, aç, açılıp sönüyor. Işıklar açılıp sönüyor.
Yanıp sönüyor, yanıp
Dışarıda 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 dışarıda
Burada
sönüyor.
dışarıda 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 ortada.
burada solda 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 solda.
Ananı sikeyim, ananı avradını sikeyim. Fotoğraf çek, fotoğraf çek.
Kaçmamız lazım, kaçmamız lazım, kaçmamız lazım bir şekilde.
Nasıl?
Kanka orada.
Bir- Kanka yanına yaklaşamayız.
Oğlum
Çek, çek,
Yanına
çok hızlı
çek, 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 çek,
yaklaşamayız.
çok hızlı yok oluyor.
çek.
Yaklaş.
Çekemiyorum ki.
Sende bu iş hadi.
Yok çekemedim ya.
Kovalayacak yakında.
Ç- çekilmeyecek kadar hızlı yok olup gidiyor.
Kovalayacak yakında. Tamam gitti, çıkın abi. Evden çıkın, evden çıkın, evden çıkın, evden çıkın, evden çıkın.
Nereden gidiliyor lan?
Gelin abi.
Tamam düz sağdan düz sağdan.
Gel takip et.
Çok hızlı yok oluyor. Çekemedim vallahi. Çektiysen bilmiyorum da.
Allah Allah'tan agresif değil.
Kanka bug'a girdi bence o ya. Ağzımızı sıçardı istese. O ne oğlum?
Uf, oğlum üstümüze koşabiliyordu o bu arada. Koşmadı.
Akıl sağlığımıza bakalım. otuz dokuz yirmi dokuz. Abi fingerprints yok. Ghost orb yok. Ghost writing yok. Freezing temperatures var.
Açıklamalarını okuyun abi.
Var. Kanka Spirit Box yok. Geriye bir Ghost Orb kalıyor.
Kanka bilmiyoruz ki ne olduğunu ama.
Hayır, mevcut mevcut havuzdan
Geriye mantıken bir Ghost Orb kalıyor.
Dirty Water'da bulamadık.
ne olabilir şu an, şeyleri gezmeseden.
O açtığımız sular kirlenmiş mi ona ona bakacağız.
Yürüyün geri giriyoruz. Yürüyün ağla.
Hadi gidelim. Bu bu ne?
Mor sanırım o. Beyler bir, son bir tane fotoğraf hakkım kaldı.
Tamam hadi gidelim.
Başka yok.
Bunu bunu da atıyorum kanka, bir dakika. Bunda işimiz yok.
Ha değil mi? Zaten siklemiyor. Aynı anda girelim mi? Hepimiz tek yerim.
Hepimiz birimizi alıyor götürüyor lan sadece.
E şimdi alt katta baktık mı? Tuvalet var mı falan diye.
Kanka o açtığımız sulara gidip bakalım kirlenmiş mi? Gelin. Gelin gelin yukarı.
Yukarı arkadan kanka.
İyice yukarı çıkın.
Yukarı oradan değil.
Biliyorum da Berk buraya gidiyor tek başına. Burası arka. Yukarıdakiler kirlendi büyük ihtimalle kanka. Onları gidip fotoğrafını çekeceğiz.
Son o kaldı yalnız ha.
Bir de otuz beş otuz beş dolarımızı alacağız.
Bir tane fotoğrafım var. Onda onu harcayacağım.
Gelin gelin, hiç buraya girmeyin.
Kanka o zaman speed bir şekilde gidip çekek.
Berk nerede?
Burada oğlum herif, kör müsün?
Hadi gidelim.
Kör müsün lan sen?
Okey.
Topal amına koyayım.
Bismillah.
Şu hemen sağdakine giriyorum. Bakalım buraya. Kirlenmemiş kanka bu. Diğeri neredeydi?
Tamam çık. Diğeri bu solda mıydı?
Kanka geliyor, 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 geliyor.
Yo. Diğer taraf.
Çılgın atıyor, çılgın atıyor.
Yanım sönüyor, yanım sönüyor.
Aşağıdan mı geliyor lan?
Ananı sikeyim, nerede lan bu?
Aşağıdan mı geliyor? Aşağıdan geliyor.
Ne, ol ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Aşağıdan geliyor, aşağıdan geliyor.
Aşağıdan geliyor. Yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çıkın, kayıtlayın.
Sikim.
Ne kayıt oğlum, taşak mı geçiyorsun?
Kayıt amına koyayım. Yardım edin, yardım edin bana. Yardım edin bana.
Geliyor mu şu anda?
Bilmiyorum.
İçimden geçti. Demin içimden geçti.
Tamam.
Neden yukarı çıkıyoruz kanka?
Gelmiyorsa sıkıntı yok.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Gelmiyorsa sıkıntı yok.
Aha burada da var musun?
Şu
Yemin ederim içimden geçti.
Ananı...
Onunu sikeyim.
Ya blokladın beni.
Onunu sikeyim.
Çekemedim, blokladım seni. Allah kahretsin seni.
Kaç kaç.
Koşun abi, koşun abi.
Git o şeyin fotoğrafını çek gel.
Şuradan ya.
Abi blokladım beni, çekemedim ki salak herif.
<laughs> Git çek gel git.
Güzel fotoğraf çek.
Git çek gel pusi.
Kalmadı oğlum, kalmadı kalmadı.
Peki abi.
Salak mısın lan?
Oğlum önümüze çıktı direkt lan.
Harbiden ha.
Evet.
Şöyle düşün, biz daha amatörüz.
Jumpscare.
Bu kadarlık yeter. Diğer göreve gidelim.
Oğlum az önce odada değildi orospu çocuğu.
Oğlum Sanity'ye bak, benim üç.
Aa çekmişsin çekmişsin. Çekmişsin lan.
Sanity üç.
Çekmişsin.
Nasıl çektim abi, sen vardın önünde amına koyayım.
Ha.
Kanka çekmişsin bildiğin.
Peki abi.
Onu şey olarak saymamış.
Bir dakika şimdi gelin şu ayarlara bakalım.
Adam yerine koymuş.
Kanka Ghost Orb var mı yok mu bilmiyoruz. O yüzden bir daha gidip baksak mı footprints'e şey fingerprints'e.
Ya oğlum.
Ne Ghost Orb oğlum, manyak mısın?
Kanka ben her yere baktım, yoktu ya. Olsa görürdüm.
Hikmet ne o ne Ghost Orb'u, manyak mısın dedi.
Gidip o tuvalete bir daha baksak.
Abi iki saatten beri Furkan sadece Ghost Orb diyor ya.
Gidip o tuvalete baksak aslında iyi olur bir daha.
Abi başka ne olabilir abi Ghost Orb dışında, bakabilir miyiz ona?
E bak abi journallere, journallere bak.
Oğlum ne kapattın daha?
Lan ne yapıyorsun?
Abi
Salla kanka. Salla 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 seri salla.
Abi niye kapattın?
Welcome back.
Hayır.
There's some jobs ready for you.
niye kapattı abi?